Evet, otuz ikinci soru pratik yapmamız için güzel bir soru şimdi arkadaşlar. otuz ikinci soruda dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre eksi, bakın eksi f eksi x artı üç. Şimdi fonksiyon üzerinden nasıl ne yapıldığını konuşabiliriz. Bunu anlatacağım size sevgili arkadaşlar. Normalde simetri olayına bir girelim. Tekrardan x'in işareti değişiyor. Sonra y'nin işareti değişiyor. Bakın x'in işareti x'ken ne yapmış? Eksi x yapmış. X ile oynadım. Fx y değerimdir. Y'nin önüne de eksi koyarsan ne yaparsın? Y'nin işaretini de değiştirirsin. Sen A'ya B olan bir versiyonu orijine göre alırsan, orijine göre simetrikte x'in de işaretini kullanmış olursun ve değiştirmiş olursun. O zaman bu kısım böyle bir ifade gördüğünüz anda bu orijine göre simetrik diyeceğiz. Dikkat! Orijine göre simetrik. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar sonra ne yapacağım? Orijine göre simetriğini aldıktan sonra üç birim yukarı göndereceğim. Değil mi? Burada fonksiyonun içine bakın x'e yapılan bir işlem değil, y'ye yapılan bir işlem, artı dediği için de yukarı gittiğini söyleyeceğim. Peki o zaman ben çizmeye başlayayım. Ne çizebilirim sevgili arkadaşım? Şunu çizebilirim. Rengi bir değiştireyim ben. Bakın üçe üç noktasından geçiyor. Orijine göre simetrik dersem ne olacaktır? Bakın şunun aynısı şurası değil mi arkadaşlar? Direkt şöyle üçten geçen değil mi? Eksi üçten geçen bir doğrusal fonksiyon elde ederim. Peki daha sonra ne yapıyorum? Buna e, bunu üç birim yukarı gönderiyorum. Doğru muyum arkadaşlar? Şimdi biz bunu üç birim yukarı gönderirsek nereden geçer bu? Şöyle düşün. Nereden geçecektir? Tabii ki üç birim yukarı gittiğinde şuraya gelecektir. Değil mi arkadaşlar? Bakın o zaman benim son şeyim şöyle dalgalı çiziyorum. Cevap şu olacaktır. Yani orijinden geçecektir. Orijinden geçecek. Orijinden geçen bir şık var mı? Bakalım şöyle. Bu yukarı doğru gidiyor ama sola yatık olması gerekiyor. Bunu da gönderdik, bunu da gönderdik, bunu da gönderdik. Cevap C seçeneği olarak ortaya çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar.